Sayın Başbakanım, öncelikle müsaade ederseniz geçtiğimiz birkaç gün önce BRT'de yayınlanan bir programda söylenen bir sözle başlayalım isterseniz. Çünkü gazetelerde ve diğer televizyonlarda çokça yer aldı bizim takip edebildiğimiz kadarıyla. O sözde maksat neydi efendim? Ve bu kadar bir yoğun tepki bekliyor muydunuz?
Hangi söz?
Kendimi asarım diye bir ifadeniz var.
Ha öyle mi?
<laughs>
Şimdi bakın o şuydu. Şimdi tabii Kıbrıs sorunu ciddi bir çıkmaza girdi. Bir anlamda tıkandı. Bu özellikle Kıbrıslı Türklerin evet demesi <clears throat> ve Rumların hayır demesi sonucunda ortaya çıkan çıkmaz. Bütün dünyanın uğraşı iki tarafın da evet demesiydi elbette. Sonuçta bir tarafın hayır demesiyle iş çıkmaza girdi ama Türk tarafının evet demesiyle Türk tarafındaki umutlar arttı. İşte izolasyonlar kalkar, belki Rum tarafı tekrar ikinci bir referanduma zorlanır. İzolasyonların kalkması üzerine Rumlar işte Kıbrıs Türk tarafı demek ki izole edilmeye devam etmiyor. Hatta <clears throat> belki gün gele tanınır endişesiyle çözüme yaklaşabilecekler. Böylece de çözüm bir anlamda çok fazla sancı çekilmeden sağlanacak. Bu düşünce içinde idi bütün dünya ve aynı zamanda Kıbrıslı Türkler de. Fakat zaman geçti, böyle olmadığı ortaya çıktı. Daha doğrusu bu beklenen gelişmeler olmadı. Onu demek istiyorum. Sonuçta bir umutsuzluk da başladı Kıbrıslı Türkler arasında. Bazı muhalif çevreler fazla hesaplayıp kitaplamadan, ayrıntıya girmeden, çok da fazla mantıklı olmayan eleştiriler yöneltmeye başladılar. İşte siz Türkiye'yi bekliyorsunuz. Türkiye tarih alsın diye ses çıkarmıyorsunuz. Sadece Türkiye'nin çıkarları için uğraşıyorsunuz. Kıbrıs Türk'ünü feda ettiniz. İşte hele Gümrük Birliği'ne de alınca Kıbrıs'ı Türkiye, işte bakın Türkiye Gümrük Birliği'ne de aldı. Siz sessiz duruyorsunuz hala daha. Ve çözümü engellemiş oluyorsunuz vesaire gibi eleştiriler yapmaya başladılar. Ben de onlara şunu sordum. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, <clears throat> Avrupa Birliği, bütün dünya Papadopoulos'a soruyor. Ne düşünüyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Kararını ver, bize bildir diyorlar. Yani top Rum tarafında. Top Rum tarafında, Papadopoulos topun üstüne oturdu. Vurmuyor, şut atmıyor. Siz bana diyorsunuz ki niye topa vurmuyorsun? Top bende değil ki. Ben ancak marjinal çıkışlar yapabilirim.
Delicesine çıkışlar yapabilirim. Benim yapabileceğim marjinal çıkışlar arasında örneğin kendimi saray önünde, Atatürk Meydanı'nda asmak. Yani ancak bunu yapabilirim. Bu da işte dünyanın ilgisini çeker, ne oluyor bunlara der vesaire. Ve belki Papadopoulos'u topun üstünde oturmaktan vazgeçer veya birileri hadi şu topu vur artık der. Bu anlamda kullanılmış bir şeydi, tabirdi o. Tabii biraz değiştirilerek çıktı. Benim söylemeye çalıştığım top bende değil, ben topa vuramam. Yani muhalefet bu eleştirilerinde haksızdır. Örneğin muhalefet hiçbir zaman o zaman şunu yap demiyor. Diyemiyor çünkü yok, onun da formülü yok. Bir şeyler yap diyor ama ne? Yapamam. Niye yapamam? Çünkü top benim tarafta değil. Benim tarafta olmayan topa ben vuramam. Mümkün değil. Ha ne olacak peki? Ben yapabileceklerimle uğraşacağım. Ne yapacağım? İzolasyonların kaldırılması için çalışacağım. İşte Kıbrıs Türk'ünün Avrupa Konseyi'ndeki temsiliyetiyle uğraşacağım. Belki insan hakları ihlalleri Rumların Türklere karşı yaptığı onları dünyanın gündemine getireceğim. Yani bunun gibi işler yapacağım.
Evet.
Ben Kıbrıs sorununun çözümü konusunda inisiyatif yüklenemem. Çünkü o soru Papadopoulos'a sorulmuş. Genel sekreter planını yapmış, planını referanduma sunmuş. Rumlar hayır demiş, Türkler evet demiş. Türkler kabul etmiş. Rum tarafı yeni bir tavır takınmadan, bu konuda fikir söylemeden Türk tarafının yapacağı hiçbir şey yok. Bunu anlatmaya çalıştım.
Evet.
Ve marjinal bir örnek olarak da ne yapayım yani gidip saray önünde kendimi mi asayım dedim. O bir şekilde ilgi çekti anlaşılan. Biraz da nasıl denir ona saparak gerçek anlamından basına yansıdı.
Evet.
Olay o.
Peki Sayın Başbakanım, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde temsil hakkınız var. Bu gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu gelişmede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelen evet'in etkisi olmuş mudur acaba?
Tabii ki zaten yani tek o, tek etken o aslında. Rumların da hayır demesi. Bu yaz tatilinden önce gelinen noktaydı. Rum tarafı bunu engellemeye çalıştı, ertelemeye çalıştı. Hatta Rum Meclis Başkanı Hristofyas bunu engellerken benim de adımı kullandı. Biz Sayın Talat'la görüşüp Kıbrıslı Türklerin temsilinin formülünü üreteceğiz ve sizlere ileteceğiz. Lütfen erteleyin dedi. Seneye ama yani 2005'e ertelemeyi önerdi.
Evet.
Bunun üzerine Avrupa Konseyi Genel Sekreteri de madem ki öyle dedi, yani siz bir çözüm bulacaksınız buna, o zaman bunu tatil sonrasına erteleyelim ve Ekim'e erteledi. Yani bu tarihte olacağı belliydi bunun, biliniyordu.
Bununla ilgili biz çok fazla gürültü yapmadık. Çünkü biliyorsunuz çok gürültü karşı gürültüyü de getirir.
Evet.
Dolayısıyla bunun böyle çıkacağı belliydi. Dün sabahleyin arkadaşlarımız zaten bize olumlu yönde ilerlendiği konusunda bilgi verdiler ve sonuç bu çıktı. Beklediğimiz bir sonuçtu.
Peki efendim, bu gelişme daha sonrası için ne gibi açılımlar getirir sizce?
Vallahi çok açılım getirir. Yani bu platform önemli bir platform. Bu Avrupa Birliği'ni de etkiler.
Hı hı. Muhakkak. Muhakkak.
Kıbrıslı Türklerin bir şekilde kendilerini ayrı temsil edebileceklerini gösteriyor bu. Zaten bu referandumla başladı. Referandumla Kıbrıs Türkleri kendi iradelerini ortaya koydular. Kendi iradelerini ortaya koyabildiklerine göre kendi kendilerini yönetebilirler de.
Hı hı.
Dolayısıyla bu konu, bu şimdi alınan karar bunun bir teyididir bir anlamda. O bakımdan çok önemli etkileri olacağına ben inanıyorum.
Evet.
Bu işin birinci yanı, şekilsel yanı.
Hı hı.
Ama bunun daha temelli yanı ise Kıbrıs Türk'ü kendisini anlatacak orada.
Evet.
Bütün o platforma diyecek ki ben şu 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 sıkıntılar yaşıyorum, bana yardım edin diyecek. Artık Rumlar için orada hayat kolay değil.
<chuckles> Peki, efendim, <chuckles> evet.
Biz varız çünkü.
Peki efendim, önümüzdeki günler Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girme süreciyle ilgili çok yoğun geçecek günler. Peki siz bu süreç içerisinde Kıbrıs'ın konumu ve rolünü nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? Türkiye'nin tarih alması açısından katkı olacak mıdır?
Çok büyük katkısı oldu. Zaten şunu söyleyeyim. Eğer Kıbrıs Türk tarafından hayır çıksaydı Türkiye tarih alamazdı, ben size söyleyeyim.
Evet.
Veya çok ertelenirdi. Dolayısıyla yani tek etken bu değil, kimse yanlış anlamasın. Yani sanki Türkiye'nin önünü biz açtık bu kararla, evet demekle tek sorunu buydu Türkiye'nin ve o sorunu biz çözdük iddiasında değilim. Ama en önemli engellerden birisiydi, onu çözdük.
Hı hı.
Türkiye diğer şeyleri yapmasaydı ve bu sorun çözülseydi, böyle olsaydı yine alamazdı tarih Türkiye. Ama bütün sorunlarını çözse bile bu sorun böyle kalsaydı, yani Türk tarafı hayır demiş olsaydı Türkiye yine tarih alamazdı. O yüzden Türkiye'nin tarih almasında Kıbrıs Türk tarafının evet oyunun çok büyük etkisi oldu. İşin birinci yanı. İkinci yanı dünyanın Kıbrıs Türk'üne bakışı, dolayısıyla da Türkiye'ye bakışı büyük ölçüde değişti.
Evet. Peki, Sayın Başbakanım, yine geçtiğimiz günlerde Kıbrıs gazetelerinde yayınlanan bir demeciniz vardı. Olayların bu şekilde gelişmesinin nedeni 30 yıldır devam eden politikalardaki hatalar, yanlışlıklar demiştiniz. Sizce neydi o hatalar efendim?
Tamamı kökten yanlıştı. Kökten temelsizdi, anlamsızdı. Yani dünya gerçeklerinden uzaktı. Şöyle düşünün. 1974'te bir askeri zafer kazanıyorsunuz.
Hı hı.
Ama bunu bir anlaşmayla bitirmek ve taçlandırmak söz konusu olmuyor. Böyle bir örnek var mı dünyada?
Sanırım yok.
Tarihe bakın, ta eski yıllara bakın. Savaş, askeri sonuç, mutlaka bir anlaşma var sonunda. Anlaşmasız olmuyor. Siz bunu yapmayacaksınız, üstüne yatacaksınız. Ve diyeceksiniz ki 1974'ten işte yıllar geçtikçe, zaman geçtikçe bu yasallaşacak. Olmaz. Yanlış politika bu işte.
Evet.
1950'lerden sonra böyle bir politikanın başarıya ulaştığı görülmemiştir. Dolayısıyla Türk dış politikasının da başarıya ulaşması söz konusu dahi değildi. Bunu ben yeni söylemiyorum. Başbakan olduğum için de eskiyi aklamak zorunda değilim. Hiç kimse kusura bakmasın. Yanlış yanlıştır. Benim yaptığım yanlışı da söylerim ama bugüne kadar yanlış olduğunu gördüğüm, bildiğim, yaşadığım konuları da birilerinin gücüne gitmesin diye gizleyemem.
Anlıyorum.
Yanlıştı bu politikalar. Hele 1999'dan sonra Türkiye Avrupa Birliği adayı ilan edildikten sonra tamamen yanlıştı.
Hı hı.
Türkiye Avrupa Birliği'ne aday ilan edildiği zaman ben yaptığım açıklamayı çok iyi hatırlıyorum. Kıbrıs sorunu çözüme mahkum edilmiştir demiştim. Bitti artık. Çözmezseniz ezilirsiniz. İşte başımıza gelen bugün odur. 2002 Kopenhag zirvesinden önce Kıbrıs sorunu çözülseydi, Türk tarafından evet, Rum tarafından hayır çıksaydı Kıbrıs Avrupa Birliği'ne girememiş olacaktı. Rumlar da dolayısıyla Kıbrıs Avrupa Birliği'ne giremez bir sonucu almamak için mecburen evet oyu kullanacaklardı ve Kıbrıs sorunu çözülmüş olacaktı.
Evet.
Bu kadar basit ve açık aslında.
Evet. Peki Sayın Başbakanım, bundan sonraki günler için bu sorunun çözümü yolunu nasıl görüyorsunuz? Nasıl bir değerlendirme yapıyorsunuz efendim?
Şimdi bakın, bundan sonra işimiz tabii 2002 Kopenhag zirvesi öncesindeki kadar büyük fırsatlarla dolu değil.
Hı hı.
O zaman çözümü elde etmekle hemen Kıbrıslı Türkler bir üst statüye atlıyorlardı. Tanınmış bir devletin eşit tarafı oluyorlardı. Şimdi iğneyle kuyu kazacağız. Bu dava kaybedildi. Bugüne kadar yürütülen Kıbrıs davası kaybedildi. Kıbrıs Türk halkının Türkiye hükümetinin de desteğiyle ve katkısıyla 24 Nisan'da kullandığı evet oyu sayesinde bir anlamda reenkarnasyona uğranıldı. Yani yeniden canlanma yoluna girdi Kıbrıs meselesindeki Türk tezi, Türk davası. Ve işte o yeniden, o kaybedilmiş davayı yeniden biçimlendirip Bundan sonra ileriye götürmek zorundayız. Yeni anlayışla, yeni politikalarla, dünyayla uyuşan, örtüşen söylemlerle ve vizyonla ve bakış açısıyla, dünyayla kavga eden değil, dünyaya haklılığımızı anlatan, hedeflerimizi açık ve net olarak belirleyen ve bunun da çözüm, barış ve yeniden birleşme olduğunu ifade eden bir söylemle. Başka hiçbir çaremiz yoktur ve bu 30 yılda kaybedilen, yanlış politikalar nedeniyle kaybedilen davanın yeniden ete kemiğe büründürülmesi ve yeniden mücadeleyle ileriye götürülmesi demektir. 30 yıl kadar bir süre istemiyorum kimseden. Tabii ki o çok uzun bir süre. İnsan ömrüne neredeyse denk gelecek. Bundan sonra biz yaşlardakiler açısından olaya bakarsanız denk gelecek bir süre. 30 yıldan bahsetmiyorum ama çok daha kısa sürede. Çünkü artık bu çağda bütün teknoloji gibi uluslararası gelişmeler de hızlı oluyor. Çok daha hızlı ama makul bir sürede bu davayı kazanma noktasına gideceğiz.
Evet. Peki Sayın Başbakanım, son olarak Kıbrıs'ın iç konularına dönmek istiyorum müsaade ederseniz. Önümüzdeki yıl için bir seçim görüyor musunuz? Sanırım bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak.
O Nisan'da olacak, evet.
Onunla birlikte bir genel seçim düşünülüyor mu? Ve bundan sonra iç siyasette neler olabilir sizce?
Valla iç siyasette ciddi bir belirsizlik var şu anda. Erken seçim de çok daha önce olabilir. Sonra da olabilir. Sağlam bir hükümet kurulursa Nisan sonrasına da sarkabilir. Ama en güçlü olasılık Cumhurbaşkanlığı seçimiyle siyasi dengelerin büyük ölçüde değişmesidir.
Hı hı.
Hakikaten değişecektir. Sonuç ne olursa olsun, yani o güne kadar seçim olsun veya olmasın.
Peki siz aday olacak mısınız efendim Cumhurbaşkanlığına?
O konuda tabii ki partim karar verecek.
Hı hı.
Partiler karar verdi ve benim partimin geleneğinde de bugüne kadar hep öyle oldu. Uygun bir zamanda o konuda herhalde parti bir karar verecek ve bunu bir şekilde duyuracak. Ama henüz o işlemi yapıp kararını vermiş değil. Kararını vermeden de bunu duyurmanın, açıklamanın mümkün olabileceğini sanmıyorum. Çünkü parti herhangi bir aday çıkarabilir, bir adayı destekleyebilir vesaire. Onu ben şu anda bilemem. Ama dediğim gibi eğer partim bu görevi verirse de tabii ki yaparım.
Anlıyorum. Peki efendim, şu anki Cumhurbaşkanı Sayın Rauf Denktaş'la olan ilişkileriniz ne durumda?
İyi, iyi, fena değil. Siyasi olarak değil tabii ki ama insan ilişkileri bakımından oldukça iyiyiz.
Hı hı.
Bugün öğleyin yemekteydik birlikte, yemek yedik. Sorunları konuştuk, konuları konuştuk ama siyasi bakışlarımız farklı tabii.
Farklı. Peki efendim, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum size.
Sağ olun.